Annemi kaybettim. Yani
Ne zaman buraya geldiniz?
Bir ay oluyor hemen hemen ya. Bir ay önce geldim. Yani mutluyum. Biraz evet buruğum. Annem yok ama yani annem de olsaydı çok mutlu olurdum. Yani yuvamı kuruyorum sonunda.
Bir ay oldu Kırıkkale'ye geleli hemen hemen. Tabii eğer teyzem olsaydı, aynı zamanda zaten teyzem de kaynanam. Yani şu an aramızda olsaydı daha mutlu olurduk. Yani şu an buruk bir sevinç yaşıyoruz aynı zamanda. Ama buradaki ablalarımızdan Allah razı olsun, bize çok yardımcı oldular her konuda. Haklarını ödeyemeyiz. Allah hepsinden razı olsun.
Aradım aradım geliyorlarmış. Evet ablam ya. Bekledim bak ben bir nikah var, nikahı
Sayın şahitleriniz ve davetleriniz huzurunda Sayın Hüseyin Baklavacı beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Öncelikle çok büyük geçmiş olsun. Geçmişlerimize Allah rahmet eylesin diyorum. Sevincimiz bir, hüzünümüz de bir olsun.
Nikahı burada kıydırdık. Allah ikisinden razı olsun.
Evet, depremde eşiniz falan kaybetti.
Evet, eşimi kaybettim, hanımı kaybettim hastanede. Allah sabırlar versin. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok.
Hastanede derken?
Hastanede bizim nefakatçi vardı, ona bakıyorduk. Ondan beraber ikisi bir oldular. Evet, Allah hayırlısını. Evet, Allah razı olsun hepsinden. Buradakiler de Allah razı olsun hepsinden. Teşekkür ederiz.
Bunların geldiğini duyduk biz işte arkadaşlarımla beraber olduk işte ev düzen falan kurmaya çalıştık, eksiklerine giderdik. Düğününün olacağını duyduk ondan sonra. Biz de dedik hani nikahını falan işte kına gecesini falan yapalım diye. Başta ben olmak üzere arkadaşlarımla hep beraber birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık. Nikahında bu mutlu gününde beraber olalım dedik. İşte kuaförüydü, kıyafetleriydi. Yani kızımızı bir nevi güldürebildiysek ne mutlu bize.
Gel abisi de gelsin.